Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. on dakika sonra beşinci modül eğitimimize işte burada, Kaf Dağı'nda başlıyoruz. Sizler birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü modül eğitimini almadan direkt beşinci modül eğitimimizle eğitimlerimize başlayabilirsiniz. Eğitimlerimiz birbirinden bağımsız. Her modül birbirinden bağımsız. Beşinci modülde Odysseus destanını öğretiyoruz. Tabi basit haliyle, dünyada anlatılan basit haliyle değil, bilinç ötesi haliyle anlatıyoruz. Odysseus destanının insan ı kamil yolculuğu olduğunu öğretiyoruz. Siz de bizimle insan ı kamil yolculuğuna Odysseus destanının bilinç ötesi gerçekleriyle katılmak istiyorsanız sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Selamlar, saygılar.